Baba, balıkların alında görelim mi, tamam mı?
Tamam oğlum, sen nasıl istersen.
Ana, anne, babamla ilk tanıştığın yer. Baba duralım, ne olur duralım.
Olur oğlum.
Doruk nereden biliyor?
Ee, bir ara anlatmış olabilirim.
Olabilirim. Emin de değiliz yani.
Gel bakalım aslan. Hoppa.
Baba, birazcık dereye ineyim mi, ne olur, ne olur.
Ama öyle tek başına olmaz. Hadi beraber gidelim. Dikkatli. Heh. Yavaş. Aferin. Al benim aslanıma. İdris. Gel gel. Gel otur bakayım böyle oğlum. Ah, gel çıkaralım ayakkabılarını. Uzat bana. Oh. Ah. Ah, çorapları da çıkaralım. Hadi bakalım şunları da sıvayalım. Şimdi sıra bende.
Aa!
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hop.
Hazır mıyız?
Hazır mısın?
Hazır.
Hadi bir, iki, üç. <laughs>
Hazır.
Ya neyi anlamıyorsunuz siz? Ben kendim dolaşırım. Bir rehbere, tercümana ihtiyacım yok. İnsanın tatilini burnundan getirmek için mi doğdunuz be?
Kaybolma diye yardım etmek istiyoruz. Niye naz ediyorsun ki?
Ben kaybolmadım. Allah Allah. Bir gidin ayol.
Kaybolmadın ama kaybolabilirsin.
Bence sen de kaybolabilirsin. Aa, hatta bir güzellik yapıp niye kaybolmuyorsun?
Duymadınız lan kızı. Yürüyün.
Toprak abi sadece...
Başlarım lan sadenize sütünüze. Kaybolun lan.
Ay. Gelip ortalığı karıştırmana gerek yoktu. Yayla kahramanı mısın sen?
Ben mi karıştırdım ortalığı?
Evet, kükremeler filan.
Kızım ben sana yardıma geldim. Hergeliler başına bela olacaktı.
Ben gayet güzel idare ediyordum. Başımın çaresine bakardım.
Bakardım.
Evet canım, bakardım.
Seni kurtardım diye teşekkür edeceğine arıza mı çıkarıyorsun sen?
He çıkarıyorum. Beni kurtarmışmış. Nedir ayol siz bu erkeklerin kurtarma ihtiyacı anlamadım ki. Aşın artık şu kahramanlık kompleksini. Haydi. Sen neye bakıyorsun ya?
Hiç manzara ilginç geldi.
Başlayacağım manzarana. Bakacağına yardım etsene.
Ederdim ama şu anda kahramanlık kompleksimi aşmakla meşgulüm. Hatta bak açtım bile. Vallahi bravo.
Ah, tamam. Yedirdin bana lafımı. Şimdi buraya gel. Ya acele etsene, dondum burada.
Bana bak. Bırakır giderim seni, kalırsın orada. Ha. Rivriv edip durma. Ah.
Buz gibi, buz gibi, buz gibi.
Al taş at.
Geliyor. Ben de taş oldum. Hadi artık balık havuzuna gidelim.
Hadi bakalım İdris Paşa. Gel bakalım. Hop. Ah. Ayakkabılarımızı giyelim gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.